Arkadaşlar bu kapalı aralıktaki eleman sayısı on altı üzeri sekiz artı bir olarak verilmiş. Bunu da terim sayısından hesaplayalım biz. Şimdi terim sayısı ne diyordu? Son terimden ilk terimi çıkar, bir ekle diyordu. Son terim sekiz üzeri iki a artı bir. sekizi ben şu şekilde yazabilirim. sekiz üzeri iki a artı bir. Eksi dört üzeri üç a artı bir. dört yerine de ikinin karesi yazacağım arkadaşlar. ikinin karesi üzeri üç a artı bir artı bir. Bu terim sayısını bulabilmek için ekledim artı bir. Eşittir on altı üzeri sekiz artı bir. Arkadaşlar artı birler gitsin. Üssünün üssü çarpılır. Şimdi iki üzeri altı a artı üç yapacak burası. Eksi. Yine üstünün üstünü çarptığımda iki üzeri altı a artı iki yapacak. Eşittir iki üzeri dört üzeri sekiz yapacak. Yani iki üzeri otuz iki. Şimdi iki üzeri altı a parantezine çektiğimde birincisinden iki üzeri üç kalacak arkadaşlar. İkincisinden ikinin karesi kalacak. Zaten dağıttığınızda da aynı şeyi verir. Üstler toplanıyor bakın. iki üzeri altı a ile iki üzeri üç çarptığınızda. Eşittir iki üzeri otuz iki. Şimdi arkadaşlar burası sekiz, burası dört. sekizden dört çıkartırsam dört. Yani iki üzeri altı a çarpı dört. dördü de şu şekilde yazabilirim. iki üzeri otuz iki. Şimdi bu ifadenin iki üzeri otuz ikiye eşit olabilmesi için şu ifadenin iki üzeri otuza eşit olması lazım. Çarpım durumunda üstler de toplanmış iki üzeri otuz ikiye eşit olmuş. Yani iki üzeri altı a'nın iki üzeri otuza eşit olması lazım. A'yı buradan beş olarak bulacağım arkadaşlar. Cevabımız da A'nın tam sayı değeri kaçtır diyor. Edirne olacak. B sayısı A sayısının kaç katıdır diyor. Arkadaşlar B sayısının A sayısının kaç katı olduğunu bulabilmek için B'yi A'ya bölmeniz lazım. Şunu arıyorum. B bölü A nedir? Şimdi B dediğim ifade burada iki üzeri eksi dokuz artı iki üzeri eksi sekiz artı iki üzeri eksi yedi bölü A dediğim sayıda iki üzeri eksi beş artı iki üzeri eksi altı artı iki üzeri eksi yedi. Şimdi en küçüğünün parantezine çekmem lazım. iki üzeri eksi dokuz parantezine çekeceğim her iki tarafta arkadaşlar. iki üzeri eksi dokuz parantezine çektiğimde üst tarafta birinci terimden bir kalır.
İkinci terimden arkadaşlar iki üzeri bir kalır. Bunu dağıttığınızda şunu veriyor bakın. Buraya dağıttığınızda şunu veriyor. Şimdi iki üzeri eksi yedi olabilmesi için buraya da ikinin karesi yazmam lazım. Üçüncüye dağıttığımda da iki üzeri eksi yediyi vermesi lazım. Alt tarafa geldiğimde iki üzeri eksi dokuz parantezine çekeceğim yine. Bunları sadeleştirmek için iki üzeri eksi beş, iki üzeri eksi beşe ulaşabilmek için iki üzeri dört olması lazım birinci terimden. İkinci terimden arkadaşlar iki üzeri eksi altıya ulaşabilmek için ikinin kübü yazmam lazım. Üçüncüsüne de ikinin karesi yazmam lazım. Bu durumda şunlar birbirini götürüyor. Şimdi buradan dört var, altı var, yedi var. Üst tarafta yedi var. Alt tarafa geliyorum. Buradan on altı, buradan sekiz etti yirmi dört. yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. yedi bölü yirmi sekiz de bana bir bölü dördü verecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle A artı B bölü B'de kelebek yapacaksınız. Yani ben bunu payda ayırarak şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Normalde burası B bölü B. Bakın A artı B bölü B budur. B bölü B bir olduğundan ben bunu A bölü B artı bir şeklinde yazabilirim. Şimdi yazalım. iki üzeri A bölü B artı bir artı. Yine aynı şekilde e, burada da beşin kuvvetinde de yapıyorum aynı olayı arkadaşlar. Buradan da şey geliyor. bir artı B bölü A geliyor. Kuvvetler toplanmış. Toplanmadan önce şu şekildeymiş arkadaşlar. iki üzeri A bölü B çarpı iki artı beş üzeri bir çarpı beş üzeri B bölü A. Bana iki üzeri A bölü B ile beş üzeri B bölü A lazım. Onu da buradan buluyorum. Mesela nasıl yapıyoruz? iki üzeri A eşittir beş üzeri B ise bir tarafa uyguladığınız şeyi diğer tarafa da uygulayabilmeniz lazım. Mesela burada her iki tarafı B'ye bölersem ben şu şekilde bir şey gelir. iki üzeri A bölü B'yi beş üzeri bire yani beşe eşit olduğunu bulurum. Şurası beş çarpı iki artı. Şimdi arkadaşlar şurayı silelim. Yine her iki tarafı her iki tarafı A'ya böldüğümü düşün. beş üzeri B bölü A'yı da buradan bölüyorum. A bölü A bir, iki üzeri bir iki. O halde arkadaşlar beş üzeri B bölü A iki yapacak. Şurası beşti zaten. Şurasını da iki buldum. Bu durumda burası on, burası on. iki tane onu toplarsam da yirmi.
Arkadaşlar bu sorunun cevabı şıklarda yok. Normalde cevap Adana diyor herhalde ama doğrusu şu şekilde olacak. Birbirinden farklı iki tane top seçeceğim. Üslü sayı oluşturacağım. Onu pay kısmına yazacağım. Bir de payda kısmına bir sayı yazacağım. İkisini birbirine böleceğim ve bu oranın en çok gelmesini istiyorum. Bunun için pay kısmı olabildiğince yüksek, payda kısmı olabildiğince düşük olması lazım. Mesela pay kısmına birbirinden farklı olabildiğince yüksek üç üzeri dört verebiliriz arkadaşlar. Mesela dört üzeri üç altmış dört yapar. üç üzeri dört seksen bir yapar. O yüzden üç üzeri dört aldım. Alt kısma da yine iki tane e, sayıdan oluşan bir üslü sayı yazmam gerekiyor. O da en düşük olması lazım. Onun için de dört üzeri eksi dördü yerleştirdim ben. Şimdi ne oldu olay? üç üzeri dört çarpı bu paydadaki eksi yukarıya gidince artı oluyordu. Çarpı dört üzeri dört oldu. O da on iki üzeri dört olacak gerçek cevabı. Şimdi sol taraftaki ağırlık daha fazla olduğu için arkadaşlar birinci kefedeki şu ifade, yani sekiz üzeri üç x eksi beş ifadesi daha küçük olmak zorunda ikinci kefedeki ağırlıktan, yani on altı üzeri x eksi birden. Burada gerekli düzenlemeleri yapalım. Bu ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvvetini arkadaşlar bu kuvvetle tekrar çarpacağım. üç ile çarparsam dokuz x eksi on beş yapar. dokuz x eksi on beş. Bu da ikinin dördüncü kuvveti. Üstünün üstü çarpılır. Dördüncü kuvveti x eksi bir ile çarpacaksınız. O da dört x eksi dört yapacak. Şimdi sağdaki ifade daha büyük olduğu için sağdaki ifadenin kuvveti daha büyük olmak zorunda. Soldaki ifadenin kuvvetinden. dokuz x eksi on beş küçüktür dört x eksi dört diyoruz. Şimdi burada dört x'i buraya attım. beş x. on beşi diğer tarafa attım. on bir. X küçüktür on bir bölü beş. on bir bölü beş arkadaşlar iki küsur bir sayı yapar. X'in alabileceği en büyük değer de ikidir burada. Şimdi A B uzunluğunu yazalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beş var. Yani kırk artı buradaki işte bilyelerin çapı. E bunun çapını bana vermiş. iki üzeri x demiş. Kaç tane bilye var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane iki üzeri x. Bu da, bu şey arkadaşlar A B arası uzunluk bu. Şimdi bu uzunluk eşittir. Aynı zamanda bakın burada da bu da A B arası bir uzunluk. Burada iki üzeri x artı bir var. iki üzeri x artı bir. Onu şu şekilde yazabilirim. Artı on yedi tane boncuk. E boncuk iki üzeri x'ti çapı. on yedi tane iki üzeri x diyorum. Şimdi buradan kırk eşittir. Burada iki tane iki üzeri x var. Burada on yedi tane, toplamda on dokuz tane. dokuz tanesini sağ tarafa eksi olarak atıp da on dokuzdan çıkartırsam on tane iki üzeri x kalır. Burada sadeleştirme yaparsam iki üzeri x'i dört olarak bulurum. X'i iki olarak bulurum. X'i iki olarak bulursam A B arası uzunluk şuydu arkadaşlar. Aynı zamanda diğer tarafta da yazabilirsiniz bu ifadeyi. Bulduğunuz iki ifadesini. Şuradan yapacak olursak kırk artı dokuz çarpı buraya iki yazarsam ikinin karesi dört olacak. Bunları hesaplarsanız da yetmiş altı olarak bulacaksınız A B ipinin uzunluğunu. Bir kafeteryada bir kişilik dokuz adet, iki kişilik iki üzeri x adet, üç kişilik iki üzeri x artı bir adet masa vardır diyor. Bu masalara oturan toplam yüz otuz yedi kişi olduğuna göre şu x'i öncelikle bir bulalım. Madem bir kişilik dokuz adet koltuk var, masa var, orada dokuz kişi oturuyordur. iki kişilik iki üzeri x adet varsa iki çarpı iki üzeri x tane üzerinde oturan kişi vardır. Bunlar kaç taneyse bunları da üç ile çarpacağım arkadaşlar. Çünkü bu masalara üç kişi oturuyor. üç tane iki üzeri x artı bir. iki üzeri x artı biri parçalayarak şu şekilde yazabilirim. Bunları topladığımda yüz otuz yedi yapıyormuş. Buradan denklemi çözdüğümde x'i bulacağım. Bir kere iki üzeri x'ten burada iki tane var. Burada altı tane var. Toplamda sekiz tane iki üzeri x var. Bu dokuzu da yüz otuz yediden çıkartırsam yüz yirmi sekiz yaptı. sekize bölünür arkadaşlar bunlar. Hatta şu şekilde yapabiliriz. Bu ikinin üçüncü kuvveti. Bu iki üzeri x. Bu da ikinin yedinci kuvveti. Şunları sadeleştirdiğimde dördüncü kuvveti kalır. Biliyorsunuz kuvvetler çıkartılıyor tabanlar aynı olduğunda. Buradan x'i dört bulurum. üç kişilik kaç tane masa vardır? Şunu soruyor bana. iki üzeri x artı biri soruyor. X'i dört bulduk. O halde iki üzeri beş oldu. Cevabımız otuz iki. Öncelikle şuradaki sayıları çıkarmanız lazım arkadaşlar. Kural şu. En sondaki sayıyı yaz. Yüzler basamağındaki sayıyı kuvvet olarak yaz. En sondaki sayı beş. Yüzler basamağındaki sayı A. Artı ortadaki sayı. Ortadaki sayı da dört. Küçüktür. Bunu çıkartırken de arkadaşlar yüzler basamağındakini yazıp onlar basamağındakini kuvvet yapıyorum. Yani üç üzeri B yapıyorum. üç üzeri B artı C. C dediğimde birler basamağındaki sayı. Burada dörtleri sadeleştirebiliriz. Kalan ifade şu olur arkadaşlar. beş üzeri A küçüktür üç üzeri B. Unutmamalı ki burada A B C üç basamak sayı olduğu için bu A ile B rakam olacak. Şimdi A artı B toplamını en büyük yapabilmek için B'ye dokuz verelim arkadaşlar.
A'ya da buradan en yüksek altı verebiliyoruz. yedi veriyorsak arkadaşlar buradaki beşin yedinci kuvveti geçiyor. üçün dokuzuncu kuvvetini. A ile B'nin toplamı bu durumda da en fazla on beş olur. Şimdi şu üst tarafa bakacak olursak arkadaşlar şunun uzunluğunun iki üzeri A olduğunu biliyorum. Yine aralarda iki üzeri A'lar var. iki üzeri A'lardan kaç tane kullanıldığını bulabilmek için diyelim ki x tane kullanıldı. iki üzeri A'yı x ile çarptığımda iki üzeri iki A eksi dördü bulmam lazım. Buradan da her iki tarafı iki üzeri A'ya böldüğünüzde şu ifade sadeleşir. Yukarıdakinin kuvvetinden aşağıdakinin kuvveti çıkar. iki üzeri A artı dört kalır. Yani iki üzeri A artı dört tane yan yana dizmiş arkadaşlar bunu. Şimdi şuraya bakacak olursak burası iki üzeri A artı dört. Pardon, iki üzeri A. Şundan dolayı arkadaşlar uzun kenar iki üzeri A olduğundan dolayı burası iki üzeri A. Aynı zamanda bu uzunluk aşağıdaki şu dikdörtgenlerin kısa kenarına da eşit. Yani iki üzeri A'nın yarısını aldığımda şu darlığını bulurum. Yani enini bulurum. Boyunu değil de enini bulurum arkadaşlar. iki üzeri A bölü iki. Ondan kaç tane var bilmiyorum. Ama iki üzeri A bölü ikileri şu şekilde arkadaşlar yan yana getirdiğimde, en son şunu getirdiğimde yine buna ulaşıyorum. O yüzden iki üzeri iki A artı dörde eşitliyorsunuz. Buradan öncelikle her tarafı iki ile çarpın. Sonra iki üzeri A'ya bölün. Buradan da Y'yi bulacaksınız. Buradan şu e, iki üzeri iki A artı beş yapıyor üst taraf. bir A'sını çıkardığımda Y'yi de iki üzeri A artı beş olarak buluyorum. Şimdi bana diyor ki doksan altı tane kutu kullanılmış. E o zaman X tane burada kullanıldı. Y tane bur- burada kullanıldı. Bunları toplarsam doksan altı yapması lazım. iki üzeri A artı dört artı iki üzeri A artı beş eşittir doksan altı. iki üzeri A parantezine çekersem birinciden iki üzeri dört kalır. İkinciden iki üzeri beş kalır. Eşittir doksan altı. Burası otuz iki, burası on altı. otuz iki ile on altıyı topladığımda kırk sekiz yapar. iki üzeri A da iki gelmesi lazım. Demek ki A arkadaşlar bir olacak burada. Şimdi bana arkadaşlar şunun çevresini soruyor şu şekilde. Şöyle yapalım. Şimdi iki üzeri A'yı biliyoruz artık. Bu iki demek arkadaşlar. Bu iki ise şurası da bir. Toplamda burası üç. üç de burası altı. altı artı. Şu kısmı nasıl bulacağım? A yerine bir yazacağım. Burası iki üzeri altı olacak. altmış dört. altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz ile altıyı topladığımda da yüz otuz dört yapacak.